Ha. Adam. Bir adam sesi duydum sanki.
Tam şurada.
Enemies ahead!
Gel lan buraya, neredesin?
Tünelin üstünde. Tam şurada.
Aha,
Ha
Solda da var.
bir kedi gördüm sanki.
şurada var.
Ne yapıyorsun lan burada?
Lan bana sıkma lan. Aha. Arabanın olduğu yerdeler.
Gördüm, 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 durdum, gördüm, gördüm, durdum. Ben sana yandım, durdum.
İki kişi var. Bomba attı, bomba attı, bomba attı.
Five minutes later.
Şurada, şurada, şurada.
Düşman görüldü. Enemies ahead!
Tepeden bir bakalım mı önce?
Bu tepeden mi bakalım diyorsun? Yoksa şu evin çatısına mı çıkalım diyorsun ha?
Sol tepe oraya gelen olmuş mudur? Yani bilmiyorum.
Aa, kilise, kilise.
Adam, adam
Araba.
Araba geldi.
da dropta.
Araba, araba geldi, araba geldi.
Birisi droptaydı abi.
Harbi mi lan?
Oyun niye felç oldu bu kadar?
Oğlum sen benim nereye mi sıktın lan?
Orçun sana sıkanın kafasını aldım.
Helal.
Arkadan araba geliyor.
Arka geldi. Arka geldi.
Yok, gidiyor gidiyorlar.
Abi nereden sıkıyor bu adam?
Oha.
Ha gördüm.
O nasıl bir sıkış lan?
Biri gitti.
O birinin de canı yok. O sağdan başkası atıyor ya.
Yaklaşalım mı abi?
Dur dur. Sağdan biri kar attı. Tam basacaktım da sağdan biri kar attı.
İstediler orayı. Ağaçta, ağaçta Orçun ağaçta.
Hangi ağaç?
Önümdeki, önündeki ağaçta.
Sağdan A V M atıyorlar abi.
Bomba.
Five minutes later.
Tamam.
Abi. Bak şu önümüzdeki sisin altındaki ağacın arkasında Orçun.
Gördüm onu da vuramadım az önce.
Birisi bitirdi onu.
Harbi mi?
Bir baygını vardı. Birisi bitirdi sağdan.
Yok be, on üç kişi vardı, bir kişi bir kişi öldü sadece. Onlar duruyor.
Tamam, birisi baş sağdan birisi aldı onu. Onlar kiliseye geri kaçtı.
Abi adamlar kilisenin içinde geziniyor.
Abi sağ taraf eğer açılırsa sağdan bizi bitirir ha. Şu adamın kafasına vurmaktan bıktım ya. Adam düşmüyor ya.
Ağaçtaki duruyor, ağaçtaki duruyor.
Harbi mi?
Şu ağaca bom ağaca bomba atabiliyoruz mu?
Bende bomba yok.
Aa, vuramadım. Kolsuzluğum tuttu. Aa, biri sağa geçti, sağa geçti. Şuraya geçti. Öldü o. Tamam. Ağaç duruyor değil mi?
Duruyor. Kar attı bana. Aa sıktın sen ama ha.
Orçun sağ kaya var. Burada da var. Orçun tepende de iki kişi var.
Evet şimdi uzaklardasın.
Orçun'un tam üstün var.
Biliyorum kanki.
Onlar alanda değil. Onlar alanda değil. Nereye oynayabilirler?
Değil. Bomba atarlarsa beni üfler.
Bakıyor.
Sağdaki adamlar ne oldu acaba? Info versene.
Dur. Kayadan bakıyor. Kayada kayada bak geçti bak. Kayada kilisenin arkasına geçti. Şu tarafa geçti.
Kapansana be salak kapı.
Birisi kiliseye geçti.
Aha.
A V M atıyor işte değil mi?
Ha gördüm onu.
A V M'si var.
İçeride senin girişinde iki kişi var.
Kayadaki duruyor herhalde. Kayadaki duruyor. Orçun kayadaki duruyor.
Canı yok onun. Kapı. Kayadakinin beynini aldım. Kaskını aldım.
Abi Kore'ye o da can basıyor. Benim sağa atsam kendim var ya, alacağım hepsini ya.
Bir saniye cam basmam lazım. Kişi sola açıldı abi. Mantarın arkasında. Biri mantarın içinde. Geliyorlar abi.
Nereden geliyorlar?
Düşürdüm. Taşı düşürdüm. Taşı düşürdüm. Taşı düşürdüm.
Yapıştır abi. Nerede adam?
Aha buraya geldiler. Buraya geldiler. Kaya, kaya düş.
Mantardan soldan açılıyor abi.
Kaya düştü kaya. Önde Orçun.
Düşman görüldü.
Oyna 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 oyna. Üç kişi kaldı. Öne oyna.
Abi tek başına oynamasın. Solda da iki kişi vardı.
Oğlum kaç adam var burada ya? Oğlum kaç adam var burada ya? Bitir şunu, bitir bitir. Helal be.
Helal.
Ulan var ya, efsanesiniz ya. Helal olsun.